Herkese merhaba arkadaşlar. Saat daha az önce 5 dakikada şey yaptım. Bir mesaj geldi. Ne mesajı diye sormayalım. Mesajı ben sildim. Tamam yazıp da sildim. Neden diye sorun. Çok dolduruyor şeylerimi. Hemen ekran görüntüsü arıyor ondan. Ama o mesajı silersem ekran görüntüsü de gidiyor. Ama arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bir sürü şey istemiş. Ben not aldım. Bir sürü not aldım. Tabletimden birazdan bakarım. Bakmayacağım ya da. Bugün Piggy yok. Ben bugün Piggy istemiyorum. Çünkü Piggy hastalığından yeni geçirdim. Neyse hemen başlayalım. Ben de bir tane kutu var böyle. Bu kutudan bir şeyler istemiş. Hemen şöyle yapalım. Alalım tüm kutuları da şeyleri. Şöyle alıyorum. Benden bir kargo istemiş. Ve bir sürü şey istemiş. Görmeniz yani. Şimdi bir tane şeyimi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, aldım, bunu böyle koyuyoruz. Bundan bende bir bayağı var. 100 tane falan vardır ama saymadım. Şimdi bizden bir tane bileklik almamızı istemiş. Şöyle piko diye bir bileklik. Ondan sonra şöyle iki tane cici bici istemiş. Sonra bir iki tane doğal taş istemiş. Bu doğal taşı koyuyorum ama ben ona bir mesaj attım. Şöyle bir mesaj. Benden bir tane doğal taş kaldı. Normal taş koysam olur mu dedim. Olur dedi. O yüzden bunu koyuyorum. Sonra bir tane bundan istemiş. Bu squishy'den istemiş çünkü hayatında hiç squishy yokmuş. Bir de şu yastıktan istedi çünkü oyuncakları için ben bunu en son koyayım. Gözlük silmiş, gözlüğü falan varmış. O yüzden bir iki tane bundan istemiş. Bir de bundan istemiş. Biri kardeşi, biri de kendisi için. Bir de şöyle bir şey istemiş. Esnek bir şey. Yeter ki esnek olsun demiş. Bunu istemiş.
Sonra bir de kalem şey demiş. Şöyle göstereyim. Şuradaki şeyden aldım. Böyle göstereyim. Bu şekilde bu böyle istemiş. Bir de bunu atıyorum. Bir de şöyle bir araba istemiş erkek kardeşi için. Bir kız bir de erkek kardeş varmış. Bir de şunu istemiş. Kendisi içinmiş. Bu kız kardeşi için. Şu erkek kardeşi için. Bu da erkek kardeşi. Bu da kız kardeşi için. Sadece kardeşleri için böyle çoraplar falan da var ama çorap istememişler. Sonra bir tane kalp istemişler Atatürk, yani bayrak kalp istemişler. Şöyle bir tane de bundan atıyorum. Bundan istememişler. Bir tane küçük oyuncaklar için peluş. Bunu istememiş. Bunu koymuyorum. Bunu istemiş derken bunu da istememiş. Bakayım. İstememiş. Yanlış anlamışım. Bunu istememiş. Şimdi bizden bir pembe kalem, bir mor kalem, bir sarı kalem, başka bakayım, turuncu, ay mavi, bunlar ben istemiş. Başka bakayım. Bir de kurşun kalem istemiş. Kurşun kalemi sığdırabilirsem. Tamam. Tamam, kalemlerden bitti. Şimdi gelelim buradan. Buradan mor pirit. Bir mor pirit. Bir tane bundan istemiş. Bir raptiye istemiş mi bakayım? Yok, istememiş ama raptiye işimiz var. Sonra bir tane de bundan istemiş. Pirit istemiş. Bunu istemiş mi? Yok, istememiş. Bunlardan istememiş. Şöyle. Bundan istemiş mi bakayım? Kamera böyle olmalı diyor. Bundan istememiş. Ay, istemiş. Bundan bakayım.
Bundan ise 0 7 2B istemiş. Tamam, bu istemiş. Gelelim. Kutu bayağı doldu. Gelelim buradan. Yeşil istemiş. Bir tane yeşil istemiş. Başka bir de bakayım. Mor istemiş. Mor da koyuyorum. Sonra bakalım başka ne istemiş. Uf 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 uf, uf, çok ağır, çok ağır, çok ağır. Bunun not istememiş. Kap istememiş. Heh, cetvel çok istiyordu. Cetvel. Hep benden yorum atarak cetvel, cetvel, cetvel istemiş. Evet, cetvel istemiş ama koyamıyorum. Mecburi öbür yorumlarını da koymak istiyorum. Pirita vermiştik. Normal pirit istemiyor. Bir de şundan istemiş. Bir yeşil, bir de kırmızı istemiş şunlardan. Tamam, bitti. Bu çok ağır şeyler var bunda. Ve gelelim. Kapatalım bunu. Ay, kamera düşüyordu. Bunu kapatalım. Bakın koydum tüm hepsini. Buna ne vermeye niye kıyıyorsun diye yorum atanlara bunlardan bende bayağı var. Tamam. Şimdi bir de süsleme olarak raptiye koyuyorum. Düğme. Raptiye düğme. Böyle güzel görüntüleri için raptiye, beyaz bir raptiye. Raptiyeler ile süsleme istemiş. Biri sarı. Takıyorum. İkincisi böyle delikler de var hepsine bu şekilde. Evet, tam da elime o şekilde geldi. Çok özür dilerim. Gülmeyin. Buradan duyuyorum, gülüyorsunuz. Ondan sonra yeşil. Bir de beyaz istemiş. Beyaz, beyaz. Aa, düşürdüm. Beyaz. Nerede beyaz? Beyaz lazım. Beyaz. Şöyle şuraya. Bir de evet, bir de sarı istemiş. Takıyorum. Tamam. Şimdi bu raptiyeleri koyalım.
Koyuyorum. Öbür raptiye değil mi orada? Ha, orada. Bu raptiyeleri koyalım. Bu süslemelerden, yani bu tür şeylerden istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben bunları veriyorum ama gerçekten yani öyle uzaktakilerine vermiyorum. Yani veriyorum da en uzaktakilerine veriyorum. En uzaktakilerine veriyorum, yakınlarıma vermiyorum. Çünkü onlar gelip benden alıyor. Neyse, bugünkü kutumuz buydu. Gerçekten çok iyi oldu. Mükemmeldi. Bence bugün en iyi videoyu istemiş. Neyse, böyle bir video çektim. Bence gerçekten çok iyi. Şimdi gerçekten bu videolardan çok istiyorsanız şey olmuş ha. Bu videolardan çok istiyorsanız şey yapmayı unutmayın. Ben bunları vereceğim. Ama bunları açacak bir video çekmeyeceğim. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bay bay. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Gelme. Gelme. Geliyor. Gelme. Niye? Video bitti. Ha. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bay bay. İşlerim var. Bavulumu hazırlayacağım. Ah! İyi misin? İyi. Arkadaşlar, bavulumu hazırlayacağım derken 15 günün falan tatile geliyor. Okulu yok. O birinci sınıftaydı. Şimdi ikinci sınıfa başlayacak. O yüzden tatil, yaz tatili değil. Onlar kış tatili yapıyor. Neyse. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bay bay.